Pardon. Pardon bir saniye. Ben hemen şöyle.
E, Giresun'dayım. E, ismim Hacer Foggo, gazeteci yazarım. Buraya Giresun'a gelme nedenim e, sevgili Emine Başkanımın davetiyle, yirmi dokuz Ekim e, Kadınlar Derneği'nin davetiyle e, üç gündür buradayım. E, ama herkesin de bildiği gibi aslında kent yoksulluğu üzerine çalışıyorum. Yani yoksulluk aslında Türkiye'nin hemen hemen her yerinde maalesef derinleşti. Özellikle pandemiden sonra ekonomik krizle birlikte iyice derinleşti yoksulluk. Giresun'da da yoksulluk var, başka şehirlerde de var. Ee, burada hem belediyeleri ziyaret ettik, e, hem mahalleleri ziyaret ettik başkanımızla birlikte, kadınlarla beraber. Ee, gerçekten Türkiye'nin çeşitli yerlerinde olduğu gibi yine gözlemledim, yine burada da e, yoksulluk maalesef var. Yani çocuklar üzerine e, yoksulluk, yaşlılar, kadınlar üzerine e, yoksulluk var. Burada da aslında esas görev belediyelere düşüyor. Yani bir sosyal belediyecilikle birlikte bu yoksulluğu önleme çalışmalarının önemli olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Tabii ki kamuyla birlikte işbirliği halinde bu e, yürürse çok daha hızlıca aslında e, önlenebilir. E, Giresun'da da Cumhuriyet Halk Partisi hem Giresun'da hem ilçelerinde e, belediyeleri kazandı. Ve dün mesela e, Bulancak Belediye Başkanımızla da görüştüğümüzde e, sosyal projelere daha fazla önem vereceklerini hem kentte hem kırsalda hem çocuklarla ilgili e, hem mevsimlik çalışan tarım işçileriyle de ilgili daha fazla yoksullukla ilgili projelere önem vereceklerini e, söyledi. Yani en önemli şeyin aslında anahtar sözcük şu diyebilirim aslında, e, kamu kaynağını kamuya kullandığınız zaman önleyemeyeceğiniz aslında hiçbir sorun yok. Siz kamu kaynağını daha fazla işte çocuklara, daha fazla kadına, yaşlıya yatırım yaptığınız zaman, engellilere, otizmli çocuklara yatırdı, yatırım yaptığınız zaman, o kırsala, o dağdaki köylere yatırım yaptığınız zaman, tarıma yatırım yaptığınız zaman gerçekten o insanlar, işte o dağdaki köydeki insanlar da, kent merkezindeki insanlar da o belediyeciliği hissedecek. Yani o belediyecinin, o başkanın sizinle birlikte olduğunu hissedecek. Bu da nasıl gerçekleşir? Yani işte diyelim ki bir kurs yaptığınız zaman çocuklara, ki çok pahalı biliyorsunuz kurslar.
Anadolu Lisesi'ne e, ya da üniversite kursları. O evin içerisinde o anne baba bütçesini aslında işte oraya vermediğini ve ücretsiz bir şekilde belediye sayesinde gittiğini görünce bütçesinde bir hafifleme hissedecek ve o parayı belki de başka bir şeye yatırım olarak kullanacak. Aslında sosyal belediyecilik dediğimiz şey tam da bu. Yani evin içerisinde o belediyeyi hissetmek, yediğiniz yemekte hissetmek, gittiğiniz kursta hissetmek, izlediğiniz sinemada, tiyatroda o belediyenin sizinle birlikte olduğunu hissetmek aslında sosyal belediyecilik. Bundan sonraki süreçte de eminim Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu sosyal belediyeciliği Türkiye'nin her yanına yayacaklar. Çünkü gerçekten sosyal belediyecilikle aslında bu belediyeleri aldılar. Bundan sonra da devam edeceğini düşünüyorum. Ama burada en önemli şeylerden biri de sivil toplum örgütlerini bu işin içerisine katmak. Yani bu katılımcılık şu demek değildir. Ben de sivil toplumdan geldiğim için işte e, bize görüş ver hadi güle güle değil. Yani burada işte yıllardır burada olan işte yirmi dokuz Ekim Derneği diye bir dernek var. Burada kadınlar var. Kadın yoksulluğuyla ilgili çalışma yaptığınız zaman bu derneğin kapısını çalmak zorundasınız. Sadece çalmak değil, işin içerisine katmak, kadınlarla birlikte çalışmak ya da Engelliler Derneği olabilir, başka dernekler olabilir ama belediyelerin sivil toplumla birlikte projeleri uygulaması gerekiyor.
Bir, bir çelişki de var aynı zamanda. Bir yerel yönetimler var, bir de genel yönetim var. Ancak genel yönetimin tercihi yoksulluğu önlemekten yana, yoksulluğu ortadan kaldırmaya dönük değil. E, bu bir sıkıntı doğurmayacak mı? E, yani nereye varacak bu süreç böyle giderse? Bir çelişki olacağı muhakkak yani.
Yani şöyle, bence iktidar da bu son seçimlerle birlikte e, işte sadece sosyal yardımlarla e, bir seçim kazanılamayacağını anlamış durumda. Sosyal yardımlar çok önemli. Ben sosyal yardımlara karşı olan biri değilim. Ama sosyal yardım yaparken aynı zamanda üretimi de e, üretimle birlikte bunu yapmak zorundasınız. Bir taraftan sosyal destek vereceksiniz ama aynı kadını bir taraftan evden dışarı çıkarıp üretimin içerisine katacak projeler üretmek zorundasınız. Şimdi iktidar öyle bakıyor, başkası böyle bakıyor. Yapacak bir şey yok. Keşke iktidar belediyelerle birlikte ortak çalışmalar yapsa. Hangi partiden olursa olsun. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde, farklı belediyelerde iktidarla beraber, kamu kurumlarıyla, valilikle, kaymakamla, Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü'yle keşke ortak çalışmalar yapabilse. Aslında yoksulluk böylece hızlıca önlenebilir. Ama bu ilişki eğer olmuyorsa siz hak temelli, insan hakları temelli, çocuk hakları temelli yoksulluk mücadelesi, buna yönelik projeler üretmek zorundasınız.
Hmm.
Yani Bir taraf diretebilir ama doğru olan hak temelli bir bakıştır. O bakışla birlikte mücadele sürecek.
Bir de belediyeleri ziyaret ettim dediniz.
Evet.
Onların hizmet öncelikleri arasına e, neyi katmalarını önerdiniz özellikle?
Yani ben önermemin dışında, evet evet, ben önermemin dışında gerçekten şu anda ziyaret ettiğim hem Giresun Belediyesi, hem Bulancak Belediyesi, hem Espiye Belediyesi, her e, üç belediye başkanımız da yani sosyal belediyecilik örneğini göstermek istiyorlar.
Burada tespitiniz var mı yoksullukla ilgili?
Bulancak Belediyesi ile daha uzun bir e, Necmi Başkanımızla bir sohbetimiz oldu. O gerçekten e, o bölgedeki kent yok şey e, ilçedeki yoksulluğun, kırsaldaki yoksulluğun farkında, hem kadınlarla hem de tarım anlamında da e, gayet <clears throat> e, hak temelli projeleri var. Yani onu gördük. Ben de e, onlar istedikleri sürece elimden gelen desteği, önerileri, modelleri kendileriyle paylaşacağım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben bu konuda bir şey sorabilir miyim? Bulancak'tan bahsettiğiniz için dün de zaten Bulancak'taydınız. Necmi Bey daha bir ay olmadan ilk yapılmayan bu zamana kadar bilgi evleri sunuyor. Sizin bahsettiğiniz işte o internet olsun, kütüphane olsun, yoksul ailelerin çocuklarına sunulacak imkanlar olsun. O istişare nasıl olumlu ve güzel buluyorsunuz orada nasıl?
Bence çok güzel tabii ki. Yani zaten belediyenin hani olan şeylerini daha fazla canlandırmak ve onları e, mesela şu anda diyorlar ya mesela yeni nesil kütüphane. Çocuklar mesela e, bazen bilgisayara erişemeyen, çıktı bile alamayan çocuklar var köylerde. Burada da mesela Giresun'da da benim gördüğüm çok fazla taşımacılık, taşıma e, eğitimi var.
Sistemiyle.
Mesela şimdi çocuk gerçekten yani e, insanıyla, yani burada da gördüğünüz gibi bir kere gerçekten insanlar samimi, e, içten, e, bir üniversite şehri ve bir öğrenci şehri. Öğrenciler mesela burada olmaktan dolayı çok memnunlar. Aynı zamanda yeşil bir Giresun. E, umarım e, talana açılmaz diye düşünüyorum ki öyle e, bu belediyelerle birlikte bunun olmayacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten artık Anadolu'ya kadar bir ormanlar, işte araziler talan edilmiş durumda. Tam tersine burada balıkçılığı canlandırmak, tarımı canlandırmak, fındıkla ilgili e, kalkınma planları yapmak, fındığı daha Türkiye'nin her yanına, yurt dışına tanıtıyor durumda olmak şu anda çok önemli bir şans var.
Fındık.
İşte belediyeler e, bu konuda daha fazla kırsal kalkınma konusunda daha fazla mücadele etmeli, etmeliler ve eminim Giresun'a e, daha fazla turist de gelebilir. Ama önemli olan buradaki insanları daha mutlu edecek bir Giresun e, yaratılabilir. Ben mesela bir araştırma okudum. Üniversite öğrencileriyle yapılmış bir araştırma Giresun'la ilgili.
Çok seviyorlar evet Giresun'u ama şunları söylüyorlar. Diyorlar ki mesela daha fazla kültür e, alanlarına ihtiyaç var. Sinemaya ihtiyaç var, tiyatroya ihtiyaç var. E, kamusal alanlara ihtiyaç var. Çünkü üniversite öğrencileri de yoksullaştığı için gerçekten bir kafeye oturmak, bir çay içmek, kız arkadaşıyla bir yere gitmesi çok zor artık. O yüzden belediyelerin daha fazla kamusal alanlara e, açmaları gerekiyor.
Sosyal belediyecilik.
Yani daha e, öğrencilerin de erişebileceği e, kafelerin olması, kütüphanelerin olması, onların ders çalışabilecekleri yerlerin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tiyatrolar, sinemalar.
Hacer Hanım'ı çağırma sebebiniz neydi? Ee,
Giresun'daki ben biraz kırsalın insanıyım. Sen de beni çok iyi biliyorsun. Kırsalda gerçekten o kadar yoğun bir göç var ki bu yoğun göçten kaynaklı e, yarıcı sistemi demeyeyim de hani bu eskiden e, ne deniyordu? Maraba deniyordu. Artık o yarı yani e, şeyi üretilen fındığın yarısı bile e, onların eline kalmıyor. Yani yoksulluğu en çok yaşayan bence o kesim. Biz de e, Sayın Hacer Foggo'yu bunu yakından görmesi için, yani bizzat e, bu işin tanışması için çağırdık. O da sağ olsun kırmadı geldi. Bulancak'ta bir ev ziyaretimiz oldu. Gerçekten yürekler acısıydı orada kadıncağız tek başına. E, bunun gibi tabii bu örnekler çoğaltılabiliyor. E, şimdi e, zaman şöyle diyeyim, hani iki gün şey oldu ama çok tabii çağrılı aldığı için e, bir şey için randevu aldık. Tekrar e, kırsal, kırsala e, yönelik çalışmalarımız bundan sonra.
İnşallah.